Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle trileçe yapacağız. Trileçe malzemelerimiz 1 su bardağı şeker, 5 yumurta, 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çimdik tuz. Arkadaşlar 5 yumurtamızı sarısını ve beyazını ayırdık. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde içerisinde sarısı bulunmayacak. Şimdi bunları yavaş yavaş şekerini ekleyeceğim. Çırpacağım. İlk başta beyazları çırpalım. Daha sonrasında karışıyor birbirlerine çünkü. Yavaş yavaş ekleyeceğiz. Şimdi bir çimdik tuzumuzu atıyoruz. Daha sonrasında şeker atacağız. Sonra yavaş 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 daha sonrasında yarım su bardağını beyazlarını ekleyelim. Bu şekilde kıvamı bu şekilde olana dek beyazlarını aklarını çırptık. Daha sonrasında ben aynı işlemi sarılarını yapacağım. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş. Malzeme listesinde söylememiştim ama yarım çay bardağı sıcak suyumuzu bu şekilde çırptığımız sarıların içine yavaş yavaş akıtıyoruz. Yoksa yumurtalarımız pişer. Çok yavaş olması lazım.
Arkadaşlar ne çok çırparsak da söner. Bu kadar yeterli diyoruz kıvamını. Daha sonra sarıların içerisine unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ve şekerli vanilimizi ekliyoruz. Eliyoruz. Arkadaşlar katlama tekniğiyle yavaş yavaş söndürmeden kurularımızı katlıyoruz. Bu şekilde. Yoksa diğer türlü mikserle falan karıştırmayalım, söner. Yoksa kekimiz güzel kabarmaz. Birinci malzemenizi çok iyi karıştırın. Daha sonra yavaş yavaş diğer malzemeleri koyacağız. Aklarıyla beraber karıştıracağız.
Çok hoşuma gerek yok sanırım.
Tamam. Tekrardan çekiyor musun? Diğer unumuzu koyuyoruz. Eliyoruz. Eleyince daha güzel, daha pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. O yüzden elememiz gerekiyor. Bunu da aynı şekilde katlama şekliyle katlıyoruz. Kalan unumuzu da ekliyoruz. Bunu da aynı şekilde katlama tekniğiyle katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırdığımız sarılarını şimdi aklarımızı yavaş yavaş ekliyoruz. Parça parça ekleyelim. Hepsini bir anda eklemeyelim. Bunu ilk başta yedireceğim. Bu şekilde iyi yedirelim arkadaşlar. Sonra son parçamızı içine aktarıyorum. Elimi de bu arada tabii ki eline koyduğunu göster. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bir kıvamımız oldu. Bunu ben baklavalık tepsiye yapacağım. Trileçemize. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde.
Bu şekilde söndürmeden yayıyorum. Kekimizin hamurunu söndürmememiz lazım. Çok güzel bir pandispanya elde ettik. Şimdi bu şekilde 180 derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Krem şantimiz hazır. Evet arkadaşlar, şimdi bardağı ve kremamızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuz hazır. Bunu buzdolabında bekletiyoruz. 3. Şimdi sıra karamelinde. Bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Hiçbir şekilde kaşık vurdurmadan bu şekilde birazdan zaten kenarlardan şekerlenmeye başlayacak, karamel oluşmaya. Şu an arkadaşlar trileçemizin karamelini hazırlıyoruz. Bir çay bardağı şeker artı yarım çay bardağı şeker ekledik. Bu şekilde kıvam alıncaya kadar hiçbir şekilde kaşık değdirmememiz lazım. Yoksa şekerlenir. Şimdi 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Efsane sosuyla trileçemiz hazırlanıyor. Tereyağımızı ekledik. 2 yemek kaşığı da tereyağı.
Şimdi soğuyan pandispanyamızı ters çeviriyoruz. Şimdi sosumuzu pandispanyamızın üzerine döküyoruz. Evet, şu an krem şantimizi yayıyoruz. Birazını ayırdım krem şantimizin. Şu şekilde. Üzerine çizikler atacağız. Evet, karamelimizi döküyoruz. Gördüğünüz gibi harika parlak bir karamel elde ettik. Şu an akşam çekimi yapıyoruz. Size gündüz de çekeceğim bunu. Rengi harika.